Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk P K X D videomu çekiyorum. Ben bayağıdır P K X D oynuyordum arkadaşlar. Fakat hiç videosunu çekmemiştim. Bugün onun videosunu da çekeceğim. Şimdi size evimi göstereceğim, karakterimi göstereceğim ve petlerimi göstereceğim. Şimdi başlayalım. İlk önce evimi göstereceğim. Sonra da belki pet takası yaparız. Evim böyle arkadaşlar, My Melody'li. Şöyle içini göstereyim. Girişi böyle. Televizyon var. Burada balıklar. Burada pet küveti falan var. İşte yatağı. Burası mutfak. Burada işte masa var. Normal bir mutfakta bulunan şeyler işte. Burada bal kabakları var. Sonra burası böyle bir oda. Boş bir oda. Burayı böyle kullandım. Üst kata geçiyoruz. Üst kat en iyi yer. Şöyle göstereyim. Burası misafir odası gibi bir yer oldu. Böyle oturma odası, misafir odası gibi bir yer oldu. Ve burası da oyun odası. Burada oyun makineleri var. Burada bilgisayar var. Çok güzel oldu. Burada ise benim odam var. Benim kendi yaptığım oda var. Bu benim oda oluyor. Burası da balkon. Balkon burası. Arkadaşlar bu arada ayı biriktirmeye devam ediyoruz. Abone olursanız ayı vereceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın isminizi, işte kodunuzu falan yazın. Ayı vereceğim size. Ayıcık vereceğim. Burada da işte evimiz. Şimdi karakterimi zaten görüyorsunuz böyle. Petlerimi göstereceğim. Sonra da pet takası yapacağız. Burada yaygınlar var. Yaygın petler var. Hep herkeste olan petler. Ve burada dört tane şahin var. Görüyorsunuz. Çok fazla şahin çıktı. Burada Bart Maru köpeği var. Bart Maru köpeği. Konuşamadım. Bart Maru köpeği. Bart Maru köpeği. Heh. Burada at var. İşte. Ayı var. Şunun adını Astrobot koydum. Bunun adını. Çünkü çok benziyorlar. Yani çok da benzemese de yine de benziyorlar yani. Sonra burada Labubu var.
Binek böyle Allah. Heh. Böyle binek labuğu var. Bu arada o ayıyı da Duru verdi. Teşekkür ediyorum ona. Bu videoyu izliyorsa, artık izlemiyorsa da bir şey olmaz. Şimdi takas yapmaya gidiyoruz. Evet, kesin herkes benden ayı isteyecek. Evet, yükleniyor. Hadi yüklen. Evet. Kardeşim bu ne? Bu ne? Lan ben oturmuşum. E, ayımızı çıkaralım. Hiç kimsede ayı yok. Bende mi var? Hatsune Miku. Harbiden benziyor lan. Ayıcık istiyorum yazmış. Yandık. Kesin benden ayıcık isteyecek. Aa, birinde ayıcık var. Takas yapmaya gerek var mı? Yok. Vallahi benden biri takas isterse yaparım. Şu an bekliyorum. Aa, birine doğa ayıcığı var. Değiştirsem mi? Benimki ikinci sezon. İkinci sezonu çok nadir olmuyor. Birinci sezon daha nadirdi. Ama bilmiyorum. Aha. Hadi bakalım. Evet, direkt ayıcığımı koydum. Aha bak ne koyuyor. Kardeşim bulutla, blobla tek boynuzlu şey mi? At mı yani? Kardeşim sen de doğa ayıcığı yok mu? Daha ne yapacaksın ayıcığı? Hepsi de binek zaten. Kardeşim doğa vermeyecek. Vermeyecek kesin. Hadi lan. Kaldı. La hadi. <laughs> Trollüyor mu beni oğlum? altı dakika oldu. Bende yok. Aynen. Aynen çık ya. Sende var. Al. Bu ne? Bu ne? Ben çıkıyorum, başka dünyaya gireceğim şimdi. Başka dünyaya gireceğim. Orada güzel ayılar bulabiliriz. Yani o Work of Art. Art. Work of Art. Work of Art ayıcıyla başka bir ayıcık değiştirebiliriz. Ve şu an yüklenmiyor. Yani galiba çıkıyorum. Evet. İkinci şekilde dünyaya girişim. <laughs> Kardeşim. İkinci dünyaya girişim çünkü diğeri yüklenmedi. Tekrardan dünyaya gidiyorum. Diğeri yüklenmedi çünkü. Hadi bakalım.
Bu ne lan? Orada bir şey var mı? Giriyoruz. Ne oldu lan? Giriyoruz. Aha. Uyarı verdi lan. Bir hata oluyor. Ne yapacağım? Yeniden girelim. Oğlum ne oluyor? Lan oyun çöktü. Heh. Gir. Oh be. Oo! Birlik ayıcı. Oha. Oha. Aa, birinde de parlak sevimli canavar var. Normal sevimli canavara verir mi? Deneyelim. Sonra birlik ayıcı alacağım. Alabilirsem tabii ki de. Ne oldu lan? Oyundan attı. Oyundan attı. Oyundan attı lan. Oyundan attı oğlum. Ne bekliyoruz? Hep oyundan atıyor. Hep oyundan atıyor ya. Hadi alt tarafı bir takas yapacağım ya. Olmuyor. İnternetimi değiştireceğim, gireceğim. İnternetimi değiştirip geldim. Umarım açılır. Heh, açılıyor. Hem de çok hızlı açıldı. Hadi bakalım. Hadi bu sefer yapabiliriz. Bu sefer takas yapacağız. Dediğim gibi bu ilk P K X D videom. Daha önce P K X D oynamıştım ama bu benim ilk P K X D videom olacak. Videom. Lan yine mi? Abi girmiyor. Tek, takas. Takasa girmiyor oğlum. Biz de başka şeyler yaparız. Mesela burada uyku ayıcı var. Uyku ayıcı ne yapıyor? Yine attı lan oyundan. Heh. Girdik. Hep oyundan atıyor sonra geri götürüyor. Ben de korkuyorum. Lan yine mi? Ben takasa girmeyeceğim ya. Arkadaşlar daha sonra takas videosu yapalım mı? Yorumlara yazın. Takas videosu yapacağım ama. Şu an gerçekten olmuyor ve birlik ayıcığı gördüm. Kardeşim takas. Kardeşim takas. Dünyaya giremiyorsak biz de buradan takas yaparız. Umarım kabul eder.
Etmedi. Kardeşim. Buna verir misin? Ne? Ah be. Arkadaşlar bu videoya ee, kaç like gelsin? Bu videoya yüz like gelirse, sadece yüz like, hatta daha da az yapıyorum. otuz like gelirse takas videosu çekeceğim. Hatta sizinle de takas yapabilirim. Eğer yorumlara oyun kodu, kodunuzu, eğer yorumlara isminizi ve oyun kodunuzu yazarsanız yapabilirim. Evet, benim böyle binek Work of Art'ım var. Work of Art ayıcığım var. İşte Astrobot dediğim karakter var. Karakter. Ya neyse böyle işte arkadaşlar. Bir de böyle araç geliştirim var. Şunu öttürdüğünde şey oluyor. Evet, topun üstüne çıkıyorsun. Bu çok güzel. Ben bunu genelde kullanıyorum. Aha. Ben bunu genelde kullanıyorum. Şurada Kuromi şeyi var, evi var. Şu eve bir bakalım. Böyle odaları falan var. Çatı katı var. Güzel ya, alsam mı acaba şimdi? Evet. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atın ki böyle videolar devam mı gelsin böyle videoların. Görüşürüz. Bay bay.